Hocam, kanalizasyon gibi necis olan sularla sulanan bahçedeki meyveler yenilir mi?
Euzu billahi mineşşeytanirracim ve bihi nesta'in. Adam bir yerde salatalık ekmiş ya da domates ekmiş. Yiyecek meyveler ya da zebzeler ekmiş. Gelen su pis, necis sudur. Kanalizasyon suyu olabilir, başka pis su olabilir, necistir. Bununla bu zebzeleri, bu meyveleri, bu hadravat denilen Arapça zebzeleri sulandırabilir mi, sulatabilir mi? El cevap cumhurul ulemaya göre caizdir. Bu sulanması caizdir. Ancak bazı alimler caiz dememiştir. Genel cumhurul ulema bu necis su da dahi olsa bu meyveleri, yani bu zebzeleri sulandırabilirsiniz. Bazı alimler demiş ki o pis su olduğundan dolayı meyvenin içine girerse pisletir. Yani burada böyle bir ihtilaf var ancak cumhurul ulema caiz görüyor. Bir Müslüman fetvaen değil, takvaen kaçınmalı. İhtiyaten kaçınmalı. Fakat başka su yok. Fetva ile takva arasında fark koymamız lazım. Fetva olarak caizdir. Ekser ulema caiz görüyor. Böylece bunu böyle ifade edelim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.